Hastanede.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aşı vurulmaya gidiyoruz. Beni aşı vurunduracağız.
<laughs> Evet, birinci sınıf aşısı değil mi? Hadi bakalım.
Evet.
Gelin.
Birinci sınıf
Sağlık ocağındayız şu an.
Bakalım gidelim.
aşı.
Gidelim bakalım arkadaşlar.
<laughs> Sen niye heyecanlısın Batu?
Ya ben de Ecmel ağlamasın diye dua ediyorum.
Aşımız vardı bizim. Evet.
Ecmel korkuyor musun? Korkma. Korkma. Sen elimi tut benim.
Evet Ecmel, aşını oldun, nasıl geçti? Acıdı mı?
Arkadaşlar hiçbir şey hissetmedim yani.
Güzel miydi?
Daha var sandım ama hiçbir şey hissetmedim ama çok güzeldi arkadaşlar. Ben çok acıyacak gibi sandım ama hiç acımadı arkadaşlar.
Acımadı mı? Tamam, aferin, aferin kızıma.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz de böyle aşı vurunduklarınızda hiç almanıza gerek yok. Hemen sadece bir sinek ısırığı gibi oluyor. O kadar arkadaşlar. Siz de vurunduğunuzda hiç korkmanıza hiç gerek yok. Zaten az acıdı ama o kadar da olacak arkadaşlar. Ama yine de size güveniyorum ben. Hiç acımayacak yani.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün
Bugün mısır patlağı deniyoruz. Zehra teyzem almış. Ona da çok teşekkür ederiz.
arkadaşlar Zehra teyzeme çok teşekkür ediyoruz.
Bakayım. Meyve aromalı mısır patlağı. Nasıl bir şeymiş? Hadi bak.
İlk defa deneyeceğiz.
Evet.
Bakalım hangisini daha çok beğenirsek puan vereceğiz değil mi?
Hı hı.
Açıyorum.
Hı hı.
Şöyle nereden açıyoruz? Şuradan açıyoruz arkadaşlar. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Açamıyoruz. Evet, şöyle açalım.
Arkadaşlar şekli böyle.
Evet. Ne güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Ben ilk önce pembeden de.
Hadi dene bakalım pembeyi.
Arkadaşlar pembe diyorum.
Al anneciğim sen de dene.
Şeker bu.
Yok, sen dene. Sonra ben yerim.
Şeker şeker.
Tavsiye ederim, şeker gibi.
Tamam. Kahverengiyi deneyin.
Ah, sen dene dene.
Hadi yiyin bakalım.
Ben bunu 10 üzerinden 7 veriyorum.
Ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Sen anneciğim?
Gayet güzel.
Sence?
Bilmiyorum, puanlama yapacak mıydık?
Yapmayalım ya, boş ver. Şey, beğenip beğenmedim. Bunu beğendim.
Tamam. Hepsinin tadı değişik mi acaba?
Bence değişik.
Ben ilk önce ben deneyeyim.
Kahverengi.
Al anneciğim.
Kahverengi daha mı güzel?
Çikolatalı bu herhalde.
Yok.
Hepsi farklı tatta demek ki.
Mor deneyelim mi? Yok, ben deneyelim.
Kahveyle bir şeyin karışımı gibi.
Dur arkadaşlar, şöyle yapalım ya.
Maviyi deneyin.
Dur bir dakika arkadaşlar. Pembe var mı? Başka var. Bunları denedik. Şimdi pardon.
Şimdi moru deneyelim.
Mor.
Gayet güzel.
Yavaş.
Hani mor lollipoplar var ya arkadaşlar, onun gibi.
Mor çok beğendim ben. Çok güzel.
İster misin anneciğim daha?
Yeter.
Şimdi şey deneyelim, beyaza. Beyaz mı kaldı?
Mavi denedik mi?
Hayır, şunlar yazıyor.
Yeşil deneyelim.
Evet, yeşil.
Kötü mü?
Biraz. Elmalı ile acının ekşinin.
Yok yok.
Güzel geldi mi sana?
Mor güzeldi değil mi?
Bu biraz kötüymüş.
Ay. Maalesef uçular.
Ağzım yanıyor biraz ya. Al anneciğim.
Yeter, ben yemeyeceğim.
Şimdi. Ay yok. Ağzıma acılık geldi. Ben bir su içeyim.
Acı mı? Az önceki de bana acı gelmedi.
Ama yok ya.
Sen niye geldi?
Ben sanki şey falan geldi.
Sence Batu?
Ha? Yok.
Güzel mi yani?
Mavi biraz. Mavi de eh desen yani.
Ay.
Bir de normal popcorn deneyelim. Normal popcorn deneyelim.
Popcorn. Ama.
Bu normal değil, bu da farklı. Muzlu anneciğim bu.
Hmm.
Bakın bir.
Deneyeceğim mi?
Sarı ya, o yüzden.
Cidden. Mum gibi.
Muzlu.
Ama en çok. Şimdi puanlama yapalım mı?
Şimdi şey yapın arkadaşlar. Siz hangisini en çok beğendin anneciğim?
Moru.
Sen?
Mor.
Ben pembeyi beğendim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? Ben puanlamamı yapabilir miyim bir tane?
Yap bakalım.
Şimdi pembeden. Pembe de toplamış oluruz. Pembeye 10 üzerinden 10 üzerinden
9 demiştin.
9.
Daha önceki videoda.
Yok yok, bir şey dediğim ya.
Ma en kötüsü yeşil ya.
Kötü demeyelim de.
Hayır, en acı biraz.
Biberli mi yoksa o?
Ne?
Yeşil biberli. Olabilir mi?
Elma ile yeşil biberin karışımı gibi.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çünkü bakar mısınız? Yeşil elma değil mi? Elma var.
Olabilir.
Üzüm, çilek.
Ay şunun tadı mı bize ağır geldi ki?
Tamam. <laughs> Böğürtlen.
Bak muzu da varmış.
Morlu böğürtlenliymiş. Tamam hadi.
Muzla.
Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar abone olmayı ve yorum yazmayı ve like'lara tıklamayı unutmuyorsunuz.
Yorum yazamazlar ki.
Sizleri çok seviyorum. Ha?
Yorum yazamazlar ki.
Tamam olsun, istediğiniz gibi bir şey yapabilirsiniz ama arkadaşlar kesinlikle beğenin. Sizlere kalbini alıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar ve bir dahaki sefere görüşürüz.
Mua!